Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda son dönemde çok popüler olmuş bir ürünü tanıtacağız. Öncelikle siparişimizi yurt dışından getirttirdik ama N11 aracılığıyla bize 12 günde Çin'den bu ürün ulaştırıldı. 4 Eylül'de siparişimizi verdik. 12 Eylül'de elimizdeydi. N11 burada sponsorumuz falan değil kesinlikle. Sadece size kolaylık olması açısından söylüyoruz. Hani biz de AliExpress'ten alışverişimizi yapıyorduk hep daha öncesinde. Ama almadan önce N11'deki yorumları inceledik. Bir baktık ki insanlar 8 günde geldi, 9 günde geldi diyen var. Yani en fazla yazan 19 günde geldi demiş. Biz de şansımızı denedik ve dediğimiz gibi 12 günde geldi. Aldığımız ürünün fiyatı 254.9 lira, yani 255 lira. Türkiye fiyatı da 1000 lira civarında geziyor. Ürünümüzün adı veikk S640. Bu bir grafik tablet. Şu an günümüzde her şey uzaktan eğitimle olduğu için çok popüler bir ürün oldu. Ekranda yazı yazmak şu an birçok kişi için ihtiyaç, özellikle öğretmenler için. Zaten alışveriş sitelerinde yorumlara bakarsanız satın alanların çoğunluğu öğretmen. Hatta neredeyse hepsi öğretmen şu an. Bilgisayar üzerinden ders yapmak zorunda kalıyorlar. Şimdi açalım. İnşallah sağlam gelmiştir. Ben de ilk defa şu an açıyorum. Eğer kırık geldiyse zaten bana da sürpriz olacak. Açalım bakalım kargomuzu. Ürün gayet güzel. Baloncuklu poşetimizde sarılmış, paketlenmiş. Aras Kargo da bir günde bize ulaştırdı. Hafif eziklikler oluşmuş. Tabii ki ta Çin'den buralara kadar geldik. Evet, ürünümüzün adı veikk S640 kalem tablet diyor işte, grafik tablet. Yani arkadaşlar bu bir fare, bize ekranda kalem aracılığıyla kalem programlarını kullanarak yazı yazmamızı sağlayacak. Özellikle dediğimiz gibi uzaktan eğitimden dolayı son zamanda çok popüler oldu. Kutumuzu açalım. Etiket de bayağı sağlammış. Hiç açılmayacak gibi bantlamışlar. Etiket Çin malı değil galiba. Haydi bakalım. Kutumuzdan güzel, içerisinde bir de kılıfla sarılı çıkıyor. Şöyle buradan kartlarımız çıktı. Şöyle kurtaralım. Kutumuzu bir kenara iteyim önce.
Evet. Evet arkadaşlar. USB ile bilgisayarımıza bağlayacağız. Biz bunun üzerinde çizim yapacağız. O da bilgisayarımıza aktaracak. Kutumuzun içeriğine devam edelim. Evet. Driver kartı tarif ediyor. Birçok kişi tak çalıştır da diyor gerçi ama belki de ihtiyaç olmaz. Kalemimize kılıf da yapmışlar. Bu Çin malı beni biraz şaşırttı açıkçası. Kaliteye önem vermişler bu fiyata göre bir de. Evet, kalemimiz pilsiz kalem. Yani yazımızı yazarken sürekli pile ihtiyaç duymayacağız. Bir önce de söyledik. Aslında bu bir fare. Fareyi sadece ekran üzerinde yazı yazacak hale getirmişler. Yazı yazarken tuşlarımıza basılı tutacağız. Farenin sağ tuşu, sol tuşu gibi düşünün bunu. Sol tıklayarak, sağ tıklayarak, sol tıklayarak basılı tuttuğumuzda ekrana yazımızı yazmış olacağız. Şu an kutu açılım videosu bu. Daha sonra kullanım videosunu da kapsamlı bir şekilde çekip yükleriz arkadaşlar. Ama şu an için ilk izlenim için yani verdiğimiz paraya göre gerçekten kaliteli bir ürünmüş. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Kalemin de dokusu da tutuşu da çok güzel. Bu da 2 milimetre kalınlık deniyordu. Yorumlarda birçok kişi çok ince kırılabilir falan diyordu ama yani öyle ha deyince kırılacak bir şey de değil. Gayet de sağlam yani. Bunu kırıyorsa zaten herhalde elektronik cihaz kullanmaması lazım bu insanların. Evet. Şöyle bunu da kenara koyalım. Görünsün kalemimiz, cihazımız. Evet. Hızlı başlangıç kullanım kılavuzumuz. Ve bu da çok güzel. Kalemin kaç tane yedek ucunu koymuşlar? 2, 4, 6, 8 tane yedek uç var kalemimizde. Yani hani kolay kolay eskiden Note serisi telefon kullanmıştım. Hani uçlar kolay kolay da eskimiyor. Herhalde bunu da çok eskiyeceğini zannetmiyorum. Bir de 8 tane yedek kalem ucu ve ucu sökme aparatı. Yani herhalde bunlar bize bir ömür yetecektir kullanırken. Evet arkadaşlar, kutumuzda başka bir şey yok. İçeriğimiz bu kadar.
Detaylı kullanım videosunu da çekip yine sizler için yükleyeceğiz. Ama tekrar söyleyeyim, bu fiyata göre çok çok iyi bir ürün. Evet, ürünün biraz da fiyatından bahsedeyim isterseniz. N11'den aldık dedik. 255 lira. Haricinde geldiğinde hiçbir vergisi falan hiçbir şey yok. Bütün her şey fiyatın içerisine dahil. Türkiye'deki fiyatları da ekrana yansıtırız bu video üzerinde. 800 lira civarında benzerleri.
Evet arkadaşlar, N11 sayfamızı da açtık. Şimdi buraya da ürünümüzün adını yazalım. Çıkan fiyatlara bakalım. 800 lira civarıydı genelde. Evet, şu en üstteki yurt dışı ürünler dediğimiz şu satıcı, biz buradan aldık. Zaten yoruma bakarsanız 172 yorum var. Birçok kişi memnun. Zaten bizim Türkiye'deki satıcılara bakarsak kalemin kendisini üründen pahalıya satmışlar. Tabii kimseye bir şey diyemeyiz bu konuda. Ama böyle bir alternatifimiz var. Ürüne bakalım. Tamamen birebir aynısı. 764 lira, 800 lira, 695 lira, 725 lira, 689 lira. Yine büyük ihtimal bu da yurt dışından getirmiş. Bir tık daha diğerlerine göre uygun ama gördüğümüz gibi 700 lirayla 800 lira arasında geziyor fiyatları.
Hepsi burada şöyle bir durum var. İlk ben de orayı 195 lira bir fiyat var. Hepsi burada da. Ben de ilk orayı gördüğümde ha burası daha uygunmuş dedim. Ama hepsi burada da sepetinize ekleyin, alışverişi tamamla dediğimizde üzerine kargo ve vergi ekleniyor arkadaşlar. Fiyat 300 liranın üzerine çıkıyor. İlk önce ben bunu alırken benim aldığım tarihte yani 4 Eylül'de hepsi burada da fiyat 195 liraydı. 100 lira kargo parası vardı. 80 lira da vergi vardı. Toplam işte küsuratlarıyla falan 380 lira gibi bir fiyata denk geliyordu. Daha sonra kargoda indirim yaptılar. Kargoyu 100 liradan 44 liraya düşürdüler. Yani en son baktığımda fiyat hepsi burada da ödeme kısmına, ödeme sayfasına geçtiğimizde 325 liraya denk geliyordu. Ama N11'de oradan tavsiye ederiz yani bize de 12 günde ulaştı ve fiyat 255 lira. Buradan satıcısına da çok teşekkürler. Çok çabuk bir şekilde ve sağlam bir şekilde ulaştı. 12 günde Çin'den ürün satın aldık. Daha önceki AliExpress beklemelerimizi düşünürsek yani çok memnun kaldık. İnşallah sizler için de faydalı olur. Çekinmeden siparişinizi verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Detaylı kullanım videosunu da daha sonra hazırlayıp yükleyeceğiz.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak, beğenip paylaşarak bizlere destekçi olabilirsiniz. Yorumlarınız varsa yazmaktan da çekinmeyin. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler.